Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Bugün sizlere Valorant Skin Changer paylaşacağım yine. Oyun dondu. Her neyse. Hemen kurulumuna geçelim. Bakın hiç uzatmayacağım. Bakın açıklamada verdim. Kodu buraya yapıştırıyoruz. Şu kapatayım. Bakın burada Windows Defender'ımızın göstereyim. Şurası sadece bu ikisi kapalı olsa yeter. Bunu download diyoruz. Açıyoruz. Bunu masa üstüne atıyoruz aşağıdan. Ben yine şöyle atıyorum. Aynısı hatta bir dakika ya. Şuraya atayım. Değiştireyim. Bakın aynısı. Şimdi geliyoruz. Bunu açıyoruz yine aynı şekilde. Ek bilgi diyecek. Yine de çalıştır. Evet diyeceksiniz. Bekliyoruz. Valorant açılsın. Ana hesabımda ban yedim. Cihaz banı değil. 14 günlük ban yedim. Bu da cihaz banı değil de 14 günlük ban atarım maksimum. Ama eğer böyle millete skin'i falan var derseniz, hava atarsanız ve onlar da görünmediği için seni raporlarlarsa hesabın askıya alınabilir. Ya ben bu bilgisayarı yeni aldığımda ilk Valorant yüklemişim. Çok sevinmiştim. Abi oyunu bir açtım. 2-3 gün oynadım. Sonra bir anda nedense cihaz banı yedim. Hile açmamıştım. Yani cihaz banı dedim, askıya almıştı. Her neyse. Bakın bu arada hastayım, sesimden bellidir. Bakın geliyoruz buraya. Okey diyoruz. Bunu bekliyoruz. Şu anda tek çalışan Skin Changer. Bekliyoruz. Aynen bir sesi geldi. Burası geliyor. Tamam diyoruz. Gelmezse tekrar oluşturur. Hiçbir şeye basmanıza gerek yok. Otomatik açık oluyor arkadaşlar. Bunlar da tabii ki ben rastgele az önce test ederken almıştım. Mesela rastgele. Mesela şunu bayağı merak ediyorum ya. Bir kere gece pazarıma gelmiş. Aynen. Ama belki de sesim gitmiyor olabilir. Çok, çok kötüyüm. Dün her şey çok iyi yolundaydı. Oyun oynuyordum, her şeyi yapıyordum. Gece bir anda burnum aktı. Gittim sildim. Baktım lan nefes alamıyorum falan filan. Ha, öyle işte.
Ultim hazır.
Rastgele Gekko'yu aldı. Kayık önemli tabii.
Zorba hazır.
Görüyor musun? Abi, ana kurusun nerede benim ya? Mesela şunu alırsın. Sesten azıcık kısacağım. Şu an oynayamıyorum. Çünkü hem hastayım hem kurosum uygun değil. Ya bu şekildeydi bu da. Bütün silahlar da var. Ama bazı desenler gözükmüyor ya. Bunun geliştirilmesi lazım. Bu hareket mi etti lan az önce?
Aynen. Her neyse arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 32 abone için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.